Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. ETS 2'deyiz. Yaklaşık bir hafta 10 günlerden sonra ilk kez video yapıyorum. Çünkü başıma neler geldi, onların hepsini birazdan yolda giderken arkadaşlar size söyleyeceğim. Öncelikle neredeyiz? Project Turkey Map'in 1.2 versiyonundayız arkadaşlar. Bayağı bir yenilikler geldi. Şu an bulunduğum yer Harem Otogar. Hemen şöyle göstereyim. Burası bakın Harem Otogar. Hatta burası da Harem Arabalı Vapur İskelesi. Burası da otogar arkadaşlar. İstanbul'dayız ve bugün gideceğiz yeni yerlere, Bursa'ya, Bandırma'ya. Haritayı biraz açacağım. Aracımızsa Man Lions Coach Euro 6 Optiview, yani işte aynasız aracımız daha önce oynayanlar oldu. Biz ancak şu anda oynayabiliyoruz maalesef, çünkü bir haftadan beri bilgisayar yok. Off oldu bilgisayar, anakart yandı. Başımıza neler neler geldi bir haftada hepsini arkadaşlar sizlere anlatacağım. Hemen şöyle bir haritayı açayım. Bugün şu anda bakın buradayım. Ben şurayı bir gezdim. Önce size söyleyeyim. Şurası normalde gri yollar. Hatta şuradan işaretleyelim. Bursa ve Bandırma. Evet. Normalde bakın burası gri yollardı. İşte Bursa, Bandırma, Balıkesir, Çanakkale epey yerler değişti. Hemen harita hakkında bilgi vereyim. Ardından aracın da yine emeği geçenlerin ismini okuyacağım. Evet arkadaşlar, 1.2 versiyonunda Bursa, Bandırma, Edremit, Bergama, Akhisar, Mustafa Kemal Paşa, Gemlik, Lapseki, Susurluk, Biga, Orhan Gazi, Karacabey, İstanbul İzmir yolu, Çanakkale Bursa yolu, İzmir Çanakkale yolu, Bursa İnegöl yolu ve Edremit Balıkesir yolları yenilendi arkadaşlar. Epey yerler geldi. Söyleyeyim sizlere de. Şöyle bakın zaten belli oluyor. Çanakkale, Balıkesir, burada bulunan ilçeler Bursa, Bandırma, burası Harem Otogar, sahil, İskele, yani yerler değişti bayağı bir. Hatta 1.3 versiyonunda da yine sanırsam Adana'ya kadar bazı yerler değişecek. Ankara, Adana, İzmir, Ankara, Adana arası bayağı bir, İstanbul, Ankara, Adana arası bayağı bir değişecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu anda 1.2 versiyonundayız. Hemen araçta emeği geçenler ismini okuyalım bir.
Ardından başlayalım. Epeyce videoyu yani yapmaya yapmaya artık unuttum diyebilirim. 10 günden beri. Oyuncuyuz biz ekibi yine döktürmüş sağ olsunlar. Hakan Terzi'ye selam olsun buradan. Elvete, Demar Eşki, İsmail Arslan, Harun Aras, Metehan Bilal, Mert İptaş, Artin Kazancıyan, Hakan Terzi, Emin Doğuş Güraksın, ismini okuyamadım varsa kusura bakmasın. Hepsinin emeğine sağlık. Gerçekten araç yine efsane, sesi, görüntüsü, her şey mükemmel arkadaşlar. Biz hemen birazdan çıkacağız. Harem Otogar'dan şöyle bir Bursa Bandırma yapacağız. Epeydir yapmıyorduk. Haydi bakalım. Önce bir araç çalışsın. Şöyle.
Yola koyulalım.
Abi efsane. Bakın. Tabletler burada. Aynamız kamera. İşi yine mükemmel. Gerçekten müthiş. Kapılar kapansın. Evet. Haydi bakalım çıkalım ve yolda giderken de başımıza neler geldi onlardan sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Hemen. Burada bakın kabin ışığım. Yolcu ışık da var orada. Bakın burada bir saat de var. Mükemmel bir araç yine. Hatta buradan Hakan Terzi'ye selam olsun. O da sağ olsun bana sordu ama benim o anda bilgisayarım yoktu. Ve maalesef ilk paylaşanlardan bir tanesi biz olamadık. Ancak şu an yapıyoruz. Diyelim ufaktan çıkalım yola. Evet arkadaşlar. Şimdi hem yeni yerlere böyle bakalım, görelim. Farklı farklı yerleri.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Hem de giderken muhabbet, sohbet ederek sizlere
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Size yeni bir rota bulalım.
başımıza neler geldiğinden bahsedelim. Doğru yerden mi gidiyorum acaba? Buradan çıkış var mıydı? Herhalde vardır. Biraz yanlış gibi oldu ama neyse artık. Abi yavaş gel birazcık. Haydi bismillah. Evet, sağ tarafım Harem Arabalı Vapur İskelesi demiştim. Sol tarafım Otogar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdi hemen yeni yerleri şöyle bir bakalım, görelim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet arkadaşlar. Malum aranızda bilenler vardır. Bir hafta 10 günden beri video gelmiyor. Benim başıma ikinci kez geldi bu olay. Bilgisayar kapalıyken bir akşam canlı yayın yaptık. Kapattık. Ertesi akşam geldik. Bilgisayar açacakken bir anda bilgisayar açılmıyor. Ve maalesef yine anakart yanıyor. Geçen sene tam bir sene önce hem anakart yanmıştı hem ekran kartı yanmıştı. Bu kez yine anakart yandı. Allah'tan ekran kartı sağlam ama bir şey olmadı. Ve bayağı bir masraf çıktı arkadaşlar. Yeniden bir anakart aldık. İşlemci aldık. RAM'ler, PSU, disk derken bayağı bir masrafa girdik. O yüzden de bir hafta 10 günden beri video gelmiyordu. Yani sebep buydu. İnşallah yine böyle devam edeceğiz. Şu anda bakın Ümraniye tabelası göründü. Onu gördük. Camiye bakın. Bostancı, Kadıköy tabelaları falan var. Güzel olmuş. Birazdan gideceğim. O deminki saydığım yerlerin yine tabelası var. Hoş olmuş yani. Haritayı yapanlar devamlı böyle gelişme gösteriyor. O yönden güzel bir şey. Ardından başımıza gelen ikinci olay arkadaşlar. Şu tabelaya bakayım. Evet. Başımıza gelen ikinci olay da şöyle bir şey. YouTube'dan bir kod bekliyorum. 4 aydan beri. Ve maalesef o kod pandemi dolayısıyla o da bahane oldu. Hala gelmedi arkadaşlar. Ben bu kodu hesabıma giremeyince de videomuzda reklamlar durdu. Şu anda reklam yok. Tabii sizin için belki güzel bir şey. Reklamsız izleyebilirsiniz. Böyle bir aksilik de oldu yani üst üste geldi hepsi. Bakalım, bekliyoruz. Kocaeli Dilovası, burası daha önce geldiğimiz yerlerdi.
Sağda ve sonra sağa dönün.
Az sonra gri yollar. Tabii ben daha önce gittim yani.
Sağa dönün.
Osman Gazi Köprüsü, Yalova, İzmir. Şimdi köprüden bir geçelim.
Durum bundan ibaret yani. İnşallah yine videolara, canlı yayınlara devam edeceğiz. Geçen hafta cumartesi niyetim vardı ki bir baktım açılmıyor bilgisayar. Bu hafta artık geç oldu. Şu an gece saat 3.30. Dedim ben bugün mutlaka bir video yapacağım. Biz yokken bir haftada işte haritalar çıkıyor. Modlar, araçlar çıkıyor. Tabii biz ancak yapıyoruz. Hatta Hakan kardeşim sağ olsun bana yazdı ama tabii benim o an bilgisayarım off olduğu için maalesef ilk oynayanlardan bir tanesi biz olamadık. Olsun diyelim. Nasip diyelim. İnşallah bir dahaki sefere, bir dahaki otobüste, başka bir araçta biz de hemen sizlerle paylaşımda bulunuruz arkadaşlar. Aradan gidelim. Altınova, Çiftlikköy, Yalova.
Soldan devam edin.
Bakın Kılıç, Orhan Gazi, İznik. Gerçekten tabelalar güzel olmuş. Epey bir yol değişmiş. Ve yavaş yavaş her versiyonda mutlaka yollar geliyor. Değişik yerler geliyor. 1.3 versiyonda yine farklı yerler gelecek. Tünellerde bu tünelde FPS biraz düştü az önce, bakalım. Düşecek mi yine FPS? Evet, düştü FPS. Burada ne varsa bilmiyorum ama bu tünelde bayağı bir FPS düşüyor. Bir dahaki tünelde fazla düşmüyor. En son 1.1 versiyonda İzmir tamamen FPS yerdeydi yani resmen. Şimdi biraz daha iyi sanki.
Yani burayı şöyle bir gezdim önce. Bir baktım. Ardından videoya hemen karar verdik. Tabii Project Turkey Map'i kullanmanız için arkadaşlar mutlaka bütün haritalarınızın olması lazım. Bunu bir kez daha söyleyelim. Bütün DLC'ler olacak ki ancak çalışacak. Bu arada eski 1.1'i silip 1.2'yi koyarsanız yine Roxanne modlarıyla beraber devam ediyorsunuz ve haritamız böyle artık aktif olarak çalışıyor. Bu farklı yerlere siz de gidebilirsiniz. Sadece 1.1'i silin. Yerine linkini vereceğim. Onu indirip yenisini koyarsınız. Ardından bu şekilde siz de oynayabilirsiniz. Of, o neydi be? Allah Allah. Mudanya Uludağ Üniversitesi bakın. Yine farklı yazılar, farklı tabelalar güzel olmuş. Sağdan mı gideceğiz? Hayır. Düz. Feribot. Sadece şu an buraya baktım. Daha bakmadığım yerler var. Onları yine ilerleyen bölümlerde yaparız. Başka modlarla, başka araçlarla gideriz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bakın şehre gelince mutlaka burada FPS sorunları oluyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet, artık şu an geldik Bursa'ya. Buradan Bursa'ya selam olsun diyelim. Yani diğer taraf Bursa şehir merkeziydi.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Biz devam ediyoruz Bandırma'ya doğru. Gideceğimiz yerde Erdek Liman olması lazım.
Sağa dönün.
Şöyle bakalım bir. Evet, Balıkesir, Manisa, İzmir, Karacabey, Bandırma, Çanakkale, Mudanya, Hızlı Feribot. Evet, görüntüye şu an geliyor arkadaşlar. İşte Karacabey, Çanakkale. 40 dakikalık bir yol kalmış. Değişik yerler güzel oluyor. Bize de yani oynamak düşüyor o yüzden. Evet, Mustafa Kemal Paşa bakın. Karacabey, Gönen.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Biz sağdan devam edeceğiz.
Sağ çıkışı kullanın.
Bandırma, Gönen yönüne. Yollar da güzel.
Yani eğer yanlış bilmiyorsam ilk çıktığımız yer Harem'di. O şekilde yani yapmışlar sanki. Kapıyı bir açsak bayağı ses geliyor. Şöyle. Ve evet, şu anda artık geldiğimiz yer Bandırma. İleride Erdek Liman'da bırakalım. İşte Erdek, Gönen, hızlı feribot diyor.
Sağdan devam edin.
Sağ taraf şehir merkezi. Biz soldan gittik. Yanlış yaptık gerçekten.
Tekrar hesaplanıyor.
Neyse. Bir anda daldık.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Aynı şey oldu. Biraz da gerisi sadece. Evet, ilerisi liman. Ben ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok dikkatli bakarım. Yani nesneleri, objelere.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Gar, bakın gar da aslında var burada. Acaba gara mı gitsek? Neyse artık bir kere gittik şeye, limana. Gidelim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Dedim yine çok bakarım objelere, nesnelere.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Mesela çöp konteynerinin üstünde İstanbul'da yazan Kayseri Büyükşehir Belediyesi.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ne alaka? Orada bir hata var. Benim gözümden kaçmıyor bu şeyler. İstanbul'da çöp konteyneri üstünde yazan şey Kayseri Büyükşehir Belediyesi. Yanlış. Onlar bile bence <laughs> aslında önemli şeyler.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Evet, geldik Erdek Liman'a. İleride bırakalım. Aslında burada garda varmış galiba. Eğer yazdığına göre mutlaka vardır. Şöyle şuraya bir park edelim. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra, bir hafta 10 günlük aradan sonra Man Lions Coach Euro 6 OptiView yani aynasız aracımızla geldik. Şöyle Project Turkey Map'te Harem Otogarı'ndan Bandırma Limanı'na, Erdek Limanı'na geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle farklı farklı yerlere yine farklı araçlarla gitmeye devam edeceğim. Gitmediğiniz yerleri araç modu, harita modu açıklamada olacak. Sizler de kullanabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.